Bilenler varsa Ahmet Kaya'nın tabii 40'a yakın kaseti vardı. Öldükten sonra 2-3 tane stüdyo kayıtları kaset yapıldı. Ben 17 yaşlarında kendisinin yüzünü görmeden Ankara'da sesini dinlerdim. Ferhat Tunç, Ahmet Kaya. Ya bu ses bu insanlardan nasıl çıkıyor derdim. Sonra o 90'lı yıllar kasetlerini aldık. Ya diyorum şunlara bak. Yani o ses işte o ciğerden geliyor, özden geliyor. 12 Eylül'den sonra özgün müzik Ahmet Kaya bu furyada en öne geçen kasetleri milyonlar satan bir insandı. Tabii talihsiz şeyler yaşandı. Toplum geriden geliyordu. Aydınlar, sanatçılar, zamanlarını ışık tutan insanlar. Bunlar işte Kürtçe müzikle ilgili, kasetle ilgili, televizyon programında yayınlanmasıyla ilgili birkaç söz söyledi. En iyi yılın sanatçısı ödülünü almıştı Magazin Gazeteciler Derneği'nde yaptığı konuşmadan. Oradaki işte milliyetçiyim diyen sanatçılar, işte bir tanesini biliyorsunuz Serdar Ortaç. Şimdi içinizde de sevenleri vardır belki ama nereden nereye geldi? Yani Ahmet Kaya 2000 yılında 43 yaşında delikanlıca öldü gitti. Sağcının da hakkını savunuyordu, solcunun da hakkını savunuyordu, türbanının da özgürlüğünü savunuyordu. Ezilen kim varsa onun özgürlüğünü savunuyordu. İçinizde vardır. Sağcısı da, milliyetçisi de, dindarı da, dinsizi de, ateisti de, solcusu, sağcısı hepsi dinliyor. Niye? Ortak değerlere hitap ediyor. Kimseyi ötekileştirmiyor. İşte aydınlar böyle olmalı. Aydınlar bir düşüncenin neferi olmamalı. Körü körüne taassuba saplanmamalı. Bir grubun sanatçısı değil, evrensel olmalı ki insanlar da sevsinler. Şimdi bakın aradan 25 sene geçmiş. Öldükten sonra da halen türkülerini çalıp söylüyoruz. Yani Pir Sultanlar gibi, Dadaloğullar gibi, Mahsuni Şerifler gibi bu toprakların değerleri. Şimdi sanat müziği diyoruz. Sanat müziği saraylarda icra edilen padişahların eğlendiği müziklerdi. Halk müziği ise avam denilen, köylü denilen, elinde saz, işte o zamanlar insanlar utanarak gezerdi. Bakın bugün yılda 1 milyon, 2 milyon saz çalınıyor. İnsanlar özgürce bunu taşıyorlar. Tabii o dönemlerde Ahmet Kaya da hapis yattı. Bunu taşıyanlar Mahsuni Şerifler, Arif Sağlar. Şimdi ben biraz gelenekle modern arasında duruyorum. Yani çok Kubat tarzı da değil, çok aşıklar tarzı da değil. Bunu en iyi icra eden genç nesilden şu anda yaşayan Erdal Erzincan, işte Kıvırcık Ali'miz vardı. O da 43 yaşında vefat etti. 11.1.2011 yılında. Allah rahmet eylesin. Yani şimdi arabesk kesimden kim vardı bizim titrek Azer Bülbül. Ha, Allah rahmet eylesin. Yani güzel insanlardı şimdi Müslüm Gürses. Her müziği dinlemek lazım. Ötekileştirmemek lazım. Bunlar arabesktir, bunlar varoş müziğidir. Şimdi o varoşlara insanları yönlendiren sebepleri anlamak lazım. Şimdi bu insanlar, asgari ücretle çalışan insanlar her gün gidip de gece kulüplerinde, meyhanelerde rock müzik, pop müzik, dans müziği dinleyemezler. Şimdi gündelik 12 saat, 15 saat çalışan insanlar acılarını elbette ki anlatan insanların peşinden giderler. O yüzden onlara işte baba deniyordu o müzisyenlere. Bunların en alaylısı İbrahim Tatlıses. Bakın mağaradan doğmuş. Sonradan okuma yazmayı öğrenmiş. Urfa'da Oxford'larda biz mi bitirmedik deniyor. Ben üniversite mezunuyum, okumuş bir insanım ama sokaktan gelen insanlara, alaydan gelen insanlara da saygı duyarım, değer veririm. Onlar yetenekli insanlar. Bugün bir Pavarotti, bir Şivan Perver, bir İbrahim Tatlıses, üçünün de ses oktavı tenor birbirine çok yakın. Bunlar çok kıymetli değerlerdir. Kolay kolay gelmiyor. Nasıl ki <laughs> müziği bıraktık, sohbete daldık. Nasıl ki ama insanlar seviyorlar. Nasıl ki Einstein'ın beyni öldükten sonra araştırılma gereği duyuldu. Şimdi 7 yaşına kadar, 9 yaşına kadar Einstein da asosyal bir insan. Konuşmayı pek yapamıyor, kekeliyor. Şimdi bak, kekeliyor derken bizim Hüseyin Turan sanatçımız değil mi? Konuşurken kekeliyor ama müziği bülbül gibi okuyor. Bu anlamda yetenekli insanlara değer vermek lazım. Ben profesyonel olarak yapmıyorum. Birçok alanım var. Şimdi ben başka meslek yapıp da bunu hobi olarak yapıyorum. Burada insanlara ilham olabilmek, yeni müzik öğrenmeye çalışan gençlerimiz var. Z kuşağımız var. 16-17 yaşında çocuklarımızı görüyorum. Aslanlar gibi alınlarından öpüyorum. Kimisi çıkıp orasını burasını etini gösterirken şimdi burayı kasap dükkanı olarak kullanmamak lazım. Biz de sanatımızı kullanırız. Sözümüzü kullanırız. Bildiğimiz bir şey varsa, ben aslında avukatım, hukukçuyum, arabulucuyum. Astrolojiyle de ilgileniyorum. Şimdi ne güzel işte diyeceksiniz değil mi? İnsanların birkaç bileziği olabilir. Bunları insanlara aktarabilirler. Adını Gezgin Düşler koyduk. İleride gezeceğiz, dolaşacağız, onları aktaracağız insanlara. Umarım keyifle yol alırız. Şimdi Amenna'da kalmıştık. Ben bunu üniversite 20 yaşında Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde okuduğum zaman orada tabii her kesimden insanlar geliyordu. Klasik Orta Anadolu kasabasıydı Eskişehir. Yobaz bir şehirdi. Bakın işte çağdaşlığın, gelişmenin, öğrencinin şehre katkısı. Eskişehir'de öğrenciye ev vermiyorlardı. Ev kiraladık. Bir tane Emine teyzem okuyasın, kuzum paşa olasın diyordu. Duasını aldık.
Yani öğrenci o şartlarda yaşarken oradaki yobazlar öğrenciye ev vermiyorlardı. Şimdi de öğrenci olsun istiyorlar. Niye? Bir öğrenci gelsin 3 kişi 60 bin liraya evi verelim. Bir aileye veremeyiz de 20 bin liraya, 30 bin liraya ama 60 bin liraya öğrenciye verebiliriz. 3 kişi rahat otururlar. Biz de 5 sene Eskişehir'de okuduk. Yılmaz Büyükerşen geldi. Belediye başkanlığı yaptı. Rektördü. 4 dönem, 5 dönem. Şehre çok güzel katkıları oldu. İmkanınız varsa gidin gezin. Avrupa şehri gibi, bir Venedik gibi, İtalya gibi. Şehrin ortasından tabii Porsuk Çayı eskiden çok pisti. Bilenler bilir. Kokusundan durulmazdı. Şimdi etrafında kafeler var, yerleşimler var. Temizlendi. Kanoyla insanlar gezebiliyorlar. Bu anlamda Orta Anadolu işte geri kalmış bir şehrimiz. Eski Kırşehir gibi, Konya gibi, Çankırı gibi iken şimdi modern İzmir gibi bir şehir oldu. İzmir'e de gavur derler ama tabii işte batıya geçiş noktası. Herkes her şeyi söyleyebilir. Önemli olan lekelememek, kirletmemek, o insanları toptan yargılamamak, suçlamamak. Her görüşten insan olabilir, her düşünceden, inançtan, inançsız insanlar olabilir. Bu anlamda yüreği geniş olmak lazım. İşte Ahmet Kaya'yı bunun için seçtik. Yüreği geniş bir insandı. Akrep burcuydu. Takip etmek isteyenler için onu da bilgisini vereyim. Yani ölüm, silah, bomba, patlamalar üzerine biliyorsunuz. Yusuf Hayaloğlu da kaynı, onun kardeşi Gülten Hanım'la evliydi. O sözleri yazardı. Ahmet Kaya, Ferhat Tunç bestelerdi. İşte Ozanlardan Hasan Hüseyin'den, bizim Atilla İlhan'dan, Nazım Hikmet'ten Ahmet Kaya çok güzel bir müzisyendi. Üreten insanları bu anlamda sevmek ve başımızın üstünde taşımak lazım. O insanlara çatal bıçak fırlatıp da hasretle öldürmektense kıymetini bilmek lazım. İşte öldükten sonra değil, ölmeden önce kıymetini bilmek lazım. Ahmet Kaya da Nazım Hikmet de memleket hasretiyle öldü. Yani insanları memleketine, toprağına bu anlamda hasret bırakmamak lazım. Bizim Ermeni bir gazetecimiz vardı. Tabii o gün Samast'ın öldürdüğü, şu an ismi aklıma gelmedi. Hrant Dink. Bilenler bilir. Evet diyordu, bizim bu topraklarda gözümüz var. Ama altında, bu toprakların altına biz gömülmek istiyoruz. Ya bakın, düşünceye bakın. Şimdi Ermenidir diye ötekidir, bölmek istiyor. İnsanlar hep öyle önyargılı yaklaşıyorlar. Bak bugün Kürt sorunu dediğimiz sorun bile işte konuşarak çözülebiliyor. İnsanlar silah bırakılabiliyor, örgütü feshedebiliyor. Bunu en milliyetçi dediğimiz Bahçeli eliyle yapabiliyoruz. Yani bak insanlar <laughs> nelere alıştırılıyor. Deniyor ki gelsin mecliste konuşma yapsın. İşte eskiden ip atılıyordu bu diyen insanlar, öbür insanların ötekileştirdiği insanların asılması için ip atarken şimdi Gelsin konuşsun deniyor. Şiirler gönderiliyor. Bu anlamda müzik de birleştiricidir arkadaşlar. Ayrıştırmamak lazım. Şimdi yani fanatik futbol takımı gibi, takım tutar gibi birbirimizi particilikle, işte ben şunun fanıyım, şu partinin mensubuyum, şu takımın taraftarıyım diye birbirimizi ötekileştirmemek lazım. Müzikle, sanatla, değerlerle ortak değerlerimizi birleşerek, birleşe birleşe kazanmak lazım. Birlikte müreffeh olmak lazım. Atatürk'ün işte gösterdiği müreffeh toplum seviyesine ulaşmak lazım. İlim Çin'den de olsa diyor ya Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed, gidin alın diye. Bu anlamda Ali'yi de sevmek lazım, Hazreti Muhammed'i de sevmek lazım, Hazreti İsa'yı da sevmek lazım. Yani bu topraklara değer katan kim varsa hepsine saygı duymak lazım. Şucuyum, bucuyum diye bir şey yok. Allah çünkü Allah'ın yanında sen şucusun, sen bucusun diye değil. Ahlaklı insanlar, yiğit insanlar, mert insanlar, paylaşan insanlar, bugün bir ekmeğini bölüşen insanlar değerlidir. İnsan olmak güzel bir şeydir. Ben onu da biliyorsunuz yazıyorum, iyilik bulaşıcıdır diye. İyilik kalır. Arkanızda güzel sözler kalır. İşte iyi insanların biz de eserlerini icra etmeye çalışıyoruz. Amenna'yla devam edelim. Amenna işte <laughs> laf laf açıyor çene çok. Üniversite yıllarında tabii üniversitede saz çalan arkadaşlarımız vardı. Yeni birinci sınıfta etkinlik, tanışma etkinliği yapılırdı. Ben de orada Ahmet Kaya'nın işte Amenna'sını seçmiştim. Topluluk önünde ilk söylediğim ezgi buydu. Bakalım bilmeyenler sevecek mi? Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette. Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette. Ağaçlarla, balıklarla, kuşlarla ve amenna. Ağaçlarla, balıklarla, kuşlarla ve amenna.
Ağlayanlar bir gün güler, bir gün güler elbette. Ağlayanlar bir gün güler, bir gün güler elbette. Uyanmakla, anlamakla, bilmekle ben amenna. Uyanmakla, anlamakla, bilmekle ben amenna. Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak elbette. Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak elbette. Direnmekle, barışla, ben güvenmekle amenna. Direnmekle, kurtulmakla, barışla ben amenna.